Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çilek reçeli yapacağız. Çilek reçelimiz için şöyle iki kilo çilek kullanacağız ve toz şeker kullanacağız. Arkadaşlar ben reçel yaparken şeker miktarını göz kararı kullanıyorum. Yani meyvelerimi yıkayıp ayıkladıktan sonra tencereme alıyorum ve üzerini kapatacak kadar toz şeker ilave ediyorum. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. E, reçelim tamamen kaynayıp içerisinde şekerim eridikten sonra bir yemek kaşığıyla suyundan alıyorum e, ve tadına bakıyorum. Eğer şekersizse o aşamada biraz şeker ilave ediyorum ve e, reçelimin tadını damak tadıma göre ayarlıyorum. Bugün de yine aynı şekilde yapacağız ama üzerine e, ilave edeceğimiz toz şekerimi bugün ölçtüm. Sizlere fikir olması açısından. Şöyle kabımın içerisinde altı su bardağı toz şeker aldım. Yine aynı şekilde tenceremizi alacağız ve reçelimizi kaynamaya bırakacağız. Ee, dediğim gibi tamamen şekerim eridikten sonra biraz suyundan tadına bakacağız. Ee, eğer eksikse yine şeker ilave edeceğiz. Arkadaşlar çileklerinizi seçme imkanınız varsa eğer küçük boy çilek seçmenizi tavsiye ederim. Küçük boy çilekle yapılan çilek reçeli daha güzel oluyor ama imkanınız yoksa büyük boy çilek kullanarak da yapabilirsiniz. Büyük boy çilek kullanacaksanız da şöyle yarıya kesmeniz gerekiyor. Benim çileklerim de yine aynı şekildeydi. Küçüklü büyüklü karışık. Küçük olanları hiç e, kesmedim. Direkt bütün olarak kullanıyorum. E, büyük olanları kestim. Şimdi birkaç tane de şöyle size göstermek için ayırdım. Arkadaşlar keseceksek eğer çileklerimizi böyle boylamasına değil de enlemesine kesmemiz gerekiyor. Bu şekilde. Eğer böyle keserseniz çilekleriniz hiç parçalanmayacaktır. Evet, çileklerimi şöyle genişçe bir tencereye aldım. Tenceremin üzerine şimdi hemen toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle şekerimizi ilave ettikten sonra da üzerini tamamen örtmesini sağlayalım. Ee, şimdi tenceremizi ocağımıza alalım. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. Ocağımızın altı kısıkta şu anda. Şimdi kapağını kapatalım. Kısık ateşte reçelimizi kaynamaya bırakalım. Ama sürekli kontrol halinde olalım. Yani yanından ayrılmayalım. Kaynamaya başlayınca taşabilir çünkü. Evet, çilek reçelimiz kaynamaya başladı. Tenceremin kapağını açtım. Ee, böyle kapağı açık bir şekilde kısık ateşte kaynamaya devam edecek. Şimdi şöyle bir kaşıkla karıştıralım çilek reçelimizi. Karıştırdıktan sonra bir kaşık alacağım ve tadına bakacağım. Evet, hemen şöyle reçelimizin suyundan bir kaşık alalım ve tadına bakalım.
Evet, tadı gayet güzel. Şeker miktarı yerinde. Ee, ekstra şeker ilave etmeyeceğim. Siz de bu aşamada tadına bakıp e, damak tadınıza göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Ve şöyle reçelimizin içerisine biraz e, limon tuzu ilave edeceğiz. Limon tuzunu reçelimizin şekerlenmemesi için kullanacağız. E, ben genellikle reçel yaparken limon tuzu kullanıyorum. Yani limon tuzunu tercih ediyorum ama isterseniz limon tuzu yerine taze limonun suyunu sıkıp onu da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen ilave edelim. İlave ettikten sonra da bir karıştıralım kaşığımızla. Şöyle alttan alttan karıştıralım. Köpüklerinin çok fazla dibe inmesini istemiyoruz arkadaşlar. Birazdan da köpüklerini alacağız. Biraz kaynasın reçelimiz. Bu arada ocağımızın altı yine kısıkta. Altını açmıyoruz. Sürekli kısık ateşte kaynayacak. Evet, reçelimiz kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Şimdi üzerindeki köpükleri alacağız. Şöyle iki yaprak kağıt havlum var. Üzerine şöyle yerleştiriyorum reçelimin. Tamamen yerleştirdikten sonra şöyle çekelim. Tekrar devam ediyorum. Yine aynı şekilde iki yaprak. Bu işlemi birkaç sefer tekrarlamamız gerekiyor. Kaşıkla da e, alabilirsiniz isterseniz köpüklerini. Ama bu şekilde daha kolay ve daha pratik oluyor. Tekrar tekrar tamamen üzerindeki köpükler kaybolana kadar bu işlemi yapalım. Evet, reçelimizin üzerindeki köpüklerin tamamını kağıt havluyla temizledik. Şöyle kenarını, kenarının köpüklerini de kaşıkla e, temizledim. Şimdi şöyle bir dipten karıştıralım reçelimizi. Ocağımızın altı kısıkta bu arada. Kısık ateşte reçelimiz kıvam alana kadar kaynatmaya devam edeceğiz. E, kıvam aldığında nereden anlayacağız? Şöyle suyuna arada bakalım. Eğer böyle suyu koyulaşmaya başladıysa reçelimiz de kıvam aldı demektir. Evet, çilek reçelimiz koyulaşmaya başladı. Şöyle suyundan biraz alıp göstereyim. Suyu da koyulaşmaya başladı. Hatta şöyle karıştırdığımızda kıvam aldığını da görüyorsunuz. Ocağımızın altını kapatalım ve çilek reçelimizi soğumaya bırakalım. Ee, arkadaşlar, çilek reçeli kaynadıkça üzerinde tekrar köpükler oluşuyor. Az önce de belirttiğim gibi sürekli böyle bir peçete veya kaşıkla temizlememizde fayda var. Şimdi çilek reçelimizi soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra da biraz e, kıvam alacak, yani koyulaşacak. E, soğuduktan sonra çilek reçelinize bakın. İstediğiniz kıvamı aldıysa kavanozlayıp kaldırabilirsiniz. Eğer istediğiniz kıvamı almadıysa, biraz e, yani sulu ise ya da cıvıksa onu e, tekrar ısıtıp biraz koyulaştırabilirsiniz. Biraz daha kaynatın, koyulaşsın. Daha sonra kavanozlayın ve kaldırın. Evet, çilek reçellerimiz güzelce soğudu. Şöyle kavanozlara aldım. İki kavanoz çilek reçelimiz çıktı. Şimdi hemen size kıvamını da göstermek istiyorum.
Arkadaşlar biz çilek reçelini böyle biraz koyu kıvamlı marmelat tarzında seviyoruz. O yüzden ben kendi sevdiğim gibi yaptım. Ama ben bu şekilde koyu kıvamlı bir reçel istemiyorum, daha akışkan kıvamlı bir reçel istiyorum diyorsanız e, ilk koyulaşmış halini gördünüz. Yani ocağı ilk kapattığım halinden bahsediyorum. O kıvama gelmeden biraz daha akışkanken ocaktan alabilirsiniz. Arkadaşlar ne reçeli yaparsanız yapın, zaten reçel bekledikçe yani soğudukça biraz daha koyulaşacaktır. Bunu da göz önünde bulundurun. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Ocağınızın altını kapatın ve tamamen soğumaya bırakın reçelinizi. Tamamen soğuduktan sonra kıvamını daha iyi anlayabilirsiniz. Eğer istediğiniz kıvamdaysa kaldırın. Kavanozlarınıza koyup kaldırın. Eğer istediğiniz kıvamı yakalayamadıysanız, yani daha sulu olduysa, koyulaştırmak istiyorsanız ocağınızın altını tekrar yakıp tekrar kaynatmaya başlayın. Biraz daha koyulaşana kadar kaynatabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Evet, kapaklarını kapatalım. Ve bu şekilde buzdolabında iki üç ay boyunca saklayabilirsiniz. Limon tuzu kullandığımız için içerisinde hiçbir şekilde şekerlenme yapmayacaktır. Ama ben daha uzun süre saklamak istiyorum diyorsanız reçeliniz tamamen sıcakken, yani ocağınızın altını kapatır kapatmaz e, direkt kavanozlara doldurup bu şekilde e, sıfır hiç kullanılmamış kapak kapatarak e, yani tıpkı konserve yapar gibi vakumlayıp daha uzun süre saklayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.